Evet, Sağlık Bakanlığı'nın Hareket Her Yerde projesi için bugün Ankara'dayız, Ankamall'dayız. Alışveriş merkezinde çok vakit geçiriyoruz ailecek, arkadaşlarımızla. O yüzden burada nasıl sağlığımızı koruyabiliriz, hareket edebiliriz, onun için çeşitli kampanya ve etkinlikler var. A V M'ye girdiğimiz anda bizi aynalar karşılıyor çeşitli. Fit birisin. Bakıyorsun burada ince uzun sımsıkı duruyorsun. Buraya geliyorsun, ayna seni biraz daha değiştiriyor. Fena değilsin diyor. Sonra buraya geliyor. Mesela ben sürekli spor yapan biri olarak spor yaptığım belli oluyor. Gayet fit, yağ kas oranı, kilo yerinde, enerjik ve sağlıklı bir şekildeyiz. Buraya geliyorsun. Bu da fena değil, iyisin iyi diyor. Biraz daha zayıflıktan çıkardı. Bakalım bu taraf, bu taraf, bu taraf. Biraz daha kilo problemi olanlar için diyor ki kilo verme zamanı gelmiş. Seni böyle ayna genişletiyor bak. Bir anda şişman bir kadın oldun. Buraya gidiyoruz. Bu sana öneriyor. Biraz yürüyüşe mi çıksan? Bu da büyüttü beni bak. Aynada geniş birisi oldum. Sonra bu da spor öneriyor. Bu da seni geniş gösteriyor. Daha kilolu gösteriyor. Spora mı başlasak? Spor için her yaşta, her an, her yerde spor yapabiliriz. Manemiz yok. Aynaların ardından burada karşılayan bir desk var. Burada kayıt alınıyor. Bilekliklerimiz var. Ücretsiz can dostu bileklikler alabiliyorsunuz Hareket Her Yerde'nin. Bunu koluma takıyor arkadaşlar. Yapışkanı var burada. Evet. Kaydımı alıyorlar. Buradaki barkodu okutuyorlar. Ece Vahapoğlu. Kaydımızı alıyorlar. İstersek buradan broşürümüzü alıyoruz. Projeyi anlatan, sağlığınız için yaşamınızı hareketlendirin. Bir adım bir nefes. Hareket her yerde nedir? Amacımız nedir? Can dostu bileklikler, her şeyi anlatan broşürümüzü de alıyoruz. Bu can dostu bileklikler bizim A V M içinde ne kadar mesafe yürüdüğümüzü ölçüyor. Ne kadar kalori yaktığımızı hesaplıyor. Bütün A V M'de katları dolaşırken bu bileklik bütün her şeyi ölçüyor. Sonra gelip bunu buradaki karşıda gördüğünüz ana standta birazdan evet şöyle göreceğiz. Buradaki arkadaşlar size bilekliği okutup ne kadar kalori yaktınız, ne kadar adım attınız, ne kadar mesafe yürüdüğünüzü söylüyor. A V M içinde her katta yürüyerek bizim puzzle'larımız var, yapbozlarımız. Onları tamamladığınızda, logoyu tamamladığınızda, işte şimdi gideceğimiz alan, ana alan. Orada bir dart var. Dart'ta çeşitli hediyeler var sporla ilgili. O hediyelerden kazanma şansı yakalıyorsunuz. Dart'la hediyeyi atıp kazanmaya bakıyorsunuz. Ölçüm yapılabiliyor. Burası benim sunuculuk yaptığım ekran. Oraya doğru gidelim. Dart'ta neler var?
Çeşitli hediyelerin olduğu dartımızda buralara atıp atıyoruz. Bu numaralardan çeşitli hediyeler kazanıyorsunuz. Sağlık Bakanlığı size hediyeler veriyor. Bu arada hedefi tutturma yeteneğinizi de anlamış oluyoruz. Dart'tan sonra dilerseniz burada bisiklete biniyorsunuz. Çocuklarımızı bilgilendiriyorlar. Bugün çocuklar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bisiklete binenler. Burada bir bisikletimiz daha var. Yürüyüş bandını deneyenler. Burada gençler her yaşta dinliyor. Spor hocaları bilgi veriyor onlara. Önüne bakıyor. Güzel tempolu yürüyüşünü yapıyor. Çocuklar bugün çok ilgili. Bu tarafta da bakın ayakkabılarınızı çıkartarak yalın ayak bir şekilde vücut kitle terazisi var.
Çok ace, acemice şey yapıyorsunuz.
Bu teraziyle buraya yalın ayak bastıktan sonra ellerinizle bunu alıyorsunuz.
Makine makine soğuk.
Çok kısa bir süre içinde kilonuz, yağınız, kas oranınız, su oranınız, bütün metabolik bilgileriniz ortaya çıkıyor. Bunu da ücretsiz yaptırabiliyorsunuz. Burada da bakın puzzle'larımız var. Bu puzzle'ları her katta yürüyerek topluyorsunuz. Puzzle'ı tamamlayıp yine hediyeler kazanabiliyorsunuz. Ayrıca çok güzel fotoğraflar çektirip hareketheryerde etiketiyle de paylaşabilirsiniz sosyal medyada. Gördüğünüz gibi bisiklette de ekrandaki film. Bakın şu anda İstanbul'da sahildeyiz. Sanki burada koşuyor gibiyiz. Ve bugün Ankara'da Ankamall'dayız. Ailelerin hafta sonu vakit geçirmek için geldiği A V M'lerde de hareket edebiliriz. Çünkü hareket her yerde.